Aklım ermeye başladığından beri hep aynı soruyu soruyordum kendime.
Sevmemişim. Sen benim oğlumsun. Benim sevdiğim kadınla ayrı bir hayatı yaşamama engel olduğun için sana kızdım.
Sen istediğin hayatı yaşayamadın, bana da mı yaşatmayayım dedi. Ne güzel babalık bu be. Vallahi. Her akşam anneme şunu sordum ben ya. Anne, babam beni niye sevmiyor? Ben babama ne yaptım? Ve her Allah'ın günü o kadın bana aynı yalanı söyledi biliyor musun? Olur mu oğlum? Baban ikinizi de çok seviyor. İnsan evladını hiç ayırır mı? Ayırdın lan.
Her şey onun iyiliği için. Müge Savaş'la evlenecek. Sen de defolup gideceksin. Ne yapsın senin gibi değil.
Aşkların ismi vardır,
Emek iyiliği içinde.
Unutulur ama hayır dedim, şimdi değil. Ama hayır dedim, şimdi değil. Yalnızlık emredim hep avuçlarımda. Ne gelir
Seni benden almayı tercih etti.
Hayır, öyle olmadı, öyle olmadı.
Bizden bahsediyoruz lan. Bizden. Bak, kapıdan dışarı çıkarsan mutlu olamayacaksın. Ama benimle şu pencereden gelirsen her şey çok güzel olacak. Ne olur. Ne olur.
Ne gelir ki elimden kimse tutmadıkça.
Vay.
Söyle sen nasıl öğrendin unutmayı?
Vay. Vay.
Birikti her acı içimde, kendime yer kalmadı.
Vay. Kucağıma alabilir miyim? Daha belli değil mi? Ne haber?
Kıymış
Daha belli değil.
bizim tüm hikayemiz
Ya bırak kırsın bu çirkin avizeleri. Zamanında biz kırmadık, hata ettik zaten. Oğlum kaç defa söyledik. Uçurma şunu evin içinde.
Ya baba.
Ne ya baba? Kapat şunu. Bak, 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 bak. Aynı babam ha. Oğlum bıraksana çocuğu. Senin de olsun göreceğim seni de.
Hiçbir sözü eskitmeden ağlamak bazen.
Bir tane daha vurdu. O günden sonra babam bana hiç güvenmedi biliyor musun?
Hani durup dururken, hani hiçbir sebep yokken, aşkların ismi vardır, sayıklanır elbet, unutulur.
Olmaz senden dedi. Hep seni önde tuttu. Her şeyi sana verdi.
Ama hayır dedim, şimdi değil.
Sevdiğim kadını bile.
Ama hayır dedim,
Şey olmaz. İt herif.
Ne biçim laf öyle? O da bizim evladımız, canımız, kanımız.
Öyle evlat olmaz olsun.
Anne bir sakin olur musun? Her yerde arattırıyoruz zaten.
Savaş sen hiç konuşma, hiç konuşma. Yani aklın alıyor mu bu yaptığınızı? Gerçekten doğru olduğunu mu düşünüyorsun? Sen bir büke. Hem de Barış'ın durumunu bile bile.
Tomris.
Ne Tomris, ne Tom...
Anca öyle var olabiliyorum. Ben varsam her şey var. Sen varsın. Biz varız. Aşk var.
Hep avuçlarımda ne gelir ki elimden?
Baban mı bir şey dedi bizle ilgili?
Ne istediysek o olmuşuz. Lütfen. Benimle gel.
Barış gitme ne olur. Gitme.
Barış! Ne yaptın lan sen? Müge!
Kuru sıkıymış anladım, bizim tüm hikayemiz öldürmedi.
Ambulans çağırın! Ambulans çağırın!
Bu mudur en kuvvetli darben? Bu sefer acıtmadı, özenle seçip söylediğin sözler.
Teşekkür ederim.
Hayır dedim, şimdi değil.
Bana ilk defa güzel bir şey söyledin.
Hiçbir sözü eskitmeden ağlamak gerek bazen.
Bir kere bile aradın mı?
Hani durup dururken, hani hiçbir sebep yokken, aşkların ismi vardır, sayıklanır elbet, unutulur.
Bir kere bile arayıp iyi misin diye sordu mu sen bana? Sen yoktun. Tamam mı? Sadece Savaş vardı.
Ama hayır dedim, şimdi değil.
Çok sevdi beni. Aşık oldu bana.
Ama hayır dedim, şimdi değil.
Bana bu hayat Savaş verdi. Yani bu bizim hayatımız.